Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Çık vur artık ya, dua okuyana kadar zaten bitti. Burada mı?
Haddim indirdi. Onunu sikeyim. Gayret neyse.
Selamünaleyküm.
He? Yumurtayı kızart anne ya. Yumurtayı kızart. Kuzen. Sana zahmet. Zahmet.
Birader.
Nigga move man.
Anne saksafonum nerede?
Cem Yılmaz motor oldu.
Cem Yılmaz motor oldu. Cem Yılmaz'ın neyini motor oldu?
Cem Yılmaz'ın manevi çocuğu motor oldu. Cem Yılmaz'ın manevi çocuğu su içiyor. Yuttu.
Cem Yılmaz'ı haber yapan adam götten yedi.
<laughs>
Oldu mu şimdi amına koydum. Her saniye bir haber, her saniye bir magazin. Ne ünlü hayatımız var amına koyayım.
Cem Yılmaz isyan etti.
Cem Yılmaz.
Koş koş amına koş koş.
Yapacak başka çaremiz yok.
Spike yerleştirildi.
Koru arkamı, arkamı koru.
Ne diyorsun? Ay.
Arkamı koru.
Emelike bu ne yarram?
Ayakta kalan son oyuncu.
Haber
Yakar.
Uy, o da yedi flash, o da yedi flash.
Bir düşman kaldı.
3'te 3.
Oy, F O.
Hazırsanız aralarına dalıyorum.
Ananın amına.
Bu noktaya döneceğim.
Oy.
Spike yerleştirildi.
Bu üç.
Bir düşman kaldı.
Ne diyorsun lan sen?
Helal lan.
Susturduk deseydin yeterdi ama. <laughs> Bu kadar yargılamana gerek yok adamı.
Oy.
Siktir git lan.
<laughs> Hadi, hadi bak.
Çok oku.
Geliyor tut.
Mid'de yoru var. Ah. Seni bilmiyordu.
Kör oldum. Yapmayın. B'ye girsenize direkt.
Nasıl girelim kanka, adam var burada.
İşte üçünüz girseydiniz keşke. İki kişi zaten A'da. 3'e 3 gene.
Gençleştim resmen.
Sage'in ultisi var. Ya vurun.
İleriyi tarıyorum.
İkisini de midde düşürdünüz çünkü. Kal.
Ya bu
Sesleri
Yavaş olun biraz. Dolduruyorum.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Arkada kanka. Kur sen aynen. Bakıyorum ben.
Spike kuruldu.
Yoruyu kaldırdı.
Bu da
Tamam, çok iyi oldu ya.
Helal oğlum.
Dolduruyorum.
Ananı.
Basket ultim hazır.
Bir düşman kaldı.
Hadi tekte.
Oğlum ne diyorsun lan?
Çok ucuz yırttı. Dolduruyorum.
Vurabilsem çok tatlı olacaktı da.
Ortada düşman görüldü.
Jet var, ultiyle gelecek yukarıdan, haberiniz olsun. Geldi bile.
Yoru gene açıldı.
Yavaşlatıyorum.
Düştü bir.
Gel diyorum. Oğlum senden korktum lan. Ya kanka vuramıyorum ben bu adamı ya. Balonu
Ultim var, agresif oynayabilirsin ya.
Düştü bir daha.
Dal Clove dal.
80 vurdum, o da daha can alamaz büyük ihtimal.
Spike ver Sova'ya.
Geliyor tut. Spike düştü.
Spike bende.
Aha aha.
Ananın amına koyayım.
Ayaküstü yanlışını vurdum. Ya koş üstüne ulti atarsın lan.
Helal.
Abi hile açık kalmış.
Saldıranlar
Hile açık kalmış. Dur.
Dur artık. Dur artık. Yalvarırım dur artık. Samurai Jack, Boy Jack, Jack Jack, Pound Jack, My Jack, My Samurai Jack, Butcher. Evet.
F10. Amına sikeyim. Sürekli F10 alıyorsun. Bunları 5 saat editleyeceğiz bir de ya.
Evet ya al al ya her zaman bir gün bir gün.
Orospu çocuğu.
<laughs> Flip yaptı.
Aldı ben orospu çocuğu.
O yüzden bazıları
Ananı sikeyim.
İyi misin? Bu üç.
Bir düşman kaldı.
Etti dört.
Verir misin? Onunu sikeyim be.
Tutamıyorum. Ay kanka A'ya kaybediyoruz. A'ya kaybediyoruz bak. Ya B'ye gidelim ya C'ye gidelim. Ya amma da ya da amma da.
Ultini aç boş ver.
Ya
Çıplay ver çekirge. Döneri bitirdin mi?
Dolduruyorum.
Yedin mi hepsini?
Herkesin işi belli.
Yemediysen getirsene bana.
Emenike.
Hadi getir getir yiyeyim Arif ya. Yediğin yok zaten çürüyecek ya. Git getir bana.
Vandal istesene Claw. Claw, Claw. Vandal iste lan Claw.
Ya az önce bana sövüyordun amına koyayım, şimdi Vandal diyorsun. Nasıl bir yüzsüzsün ya?
Sana mı sövdüm amcık, sana mı sövdüm ben?
Lan Reyna'ya sövdün.
Ona sövdün.
Bana geriyorsun diye Reyna'ya sövdün.
Götünün deliğini sikeyim.
Tam muhatabını bilmiyorsun.
Mal şu an ne yaptın amına koyayım?
Niye küfür ediyorsun oğlum?
Götünün deliğini sikeyim.
Ne yapıyorsun şu an mesela?
Sis atıyorum.
Tertemiz.
At bakayım bana.
Teçhizat lazım.
Atsana oğlum, ben sana vandal açarım. Elimdekini açacağım. Attım. Oğlum sen niye benim dediğimi yazdın lan? Haber misin orospu çocuk? Evet.
Raporla hileden raporla.
Ultim hazır.
Spike A'da düştü.
Helal.
Biri var biri.
87, Jet 87.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Bela atam.
Duydunuz.
Duymadım.
Yukarıda lan yukarıda.
Helal be.
Abi sinirlendi ya.
Reyna hasar almıyor.
İyi uykular. Ultim hazır.
O neydi lan?
Siktir git ya. Kaydettim bunu. Paylaşacağım.
2 mi?
Spike B'de
Ultim hazır.
Bir düşman kaldı.
Aa bana
70 sayfa.
Geldi ha.
Geliyor tut. Birini vurdu. Gizlice bakmak yok.
Son 10 saniye.
Canı yok.
Oha!
Valla.
Kıramadım abi.
Savunucular
Ultim hazır.
Aynen amına koyayım.
kazandı.
Oğlum beceriksiz piçleri. Son el. Birebir kaldık Omen'la. Ulti attı, spike alamadı. Eşek amına koyayım. Siktimin eşeği. Amına kodumun felfecir bücür orospusu. Pardon kanka.